Adli tıp raporuna göre Halit'i iki gün önce öldürmüşler.
Demek aynı gün hem Halit'i hem Aynur'u ortadan kaldırdı ha?
Müfettiş dedik, seri katil çıktı herif.
Ya o yaptı ya da onun için Sezgin işledi bu cinayetleri.
Bunların duracağı yok baba. Ender'den bomba da almış.
Haklısın. Ama herkes üstüne düşeni yapıyor. Teşkilat ayakta. Mutlaka çıkacak saklandığı yerden. O zamana kadar sıkacağız dişimizi, değil mi? Evet.
Hüsnücüğüm, hadi Allah'a emanet ol.
Siz ne yapacaksınız?
Komşu çaya davet etti sağ olsun, oraya gideriz biz de.
Kaybolmayın ha.
Aa, nasıl kaybolayım Hüsnü? Şuradan şurası yol. <laughs> Hadi güle güle canım.
Hadi, hadi iyi hadi.
Güle güle babacığım.
Aman ha, sakın belli etmeyelim ha.
Tabii tabii yok tamam.
Ne haber Erkan?
Günaydın başkomiserim.
Ne sırtıyorsunuz lan? Hayırdır?
Yok başkomiserim, öylesine.
Ha.
Çok şaşıracak gelince.
Evet.
Günaydın millet.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın başkomiserim.
Bu saatte mi gelinir mesaiye başkomiserim?
Ancak işte oğlum. Geldik, ne var? Lan!
Ya, böyle basarlar işte.
Abi
vay vay!
Hasretten dayanamadık geldik abi.
<laughs> Ya ne bileyim ya, şaşırdım birden ya. Ne işiniz var peki burada?
Ne işimiz olacak? Seni almaya geldik Hüsnü.
Rıza Baba. <laughs> Ee, soruşturma ne oldu?
Patates oldu, patates.
Vay vay vay, vay.
Ama rütbe gitti tabii. Zoruna gitmesin. Artık yeni başkomiser benim.
Ne?
Aa, uğraşmayın çobanımla.
Ulan var ya.
Korktun ama korktun. Bir korktun böyle, rengin bir sapsarı oldu.
Git git hadi oradan. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Bak gelmiyorsan hepimiz tayini buraya aldırıyoruz. Tamam mı amirim?
Yerimiz müsait, bekleriz.
Sağ olun müdürüm, sağ olun. Ama malum taş yerinde ağırdır. Bizim bir tane çoban yıldızımız var.
Sağ olun.
Kolay kolay da kimseye kaptırmayız onu.
Haklısınız vallahi Rıza müdürüm. Ne diyeyim şimdi?
<laughs> Evet. Yüz yüze görüşmek isterdim ama bir iş için şehir dışındayım. Konu epey önemli Faruk.
Gönderdiğin dosya elime bugün geçti.
Ya biz ne lazımsa yapıyoruz ama biraz yardımın lazım.
Bu müfettişin namını duymuştum. Hakkında daha önce de şikayet geldi. Sezgin'i zaten biliyorum. Bayağı dişli çıktı bu adam. Bu kadarını beklemiyordum.
Ben de öyle.
Sezgin ve Veysel arasındaki bir nevi şer ittifakı bu. Çok can yaktılar Faruk, biliyorsun.
Haklısın. Ne yapabiliriz bir bakalım. Haber vereceğim.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Güle güle başkomiserim.
Gördün mü sürprizi, bir de unuttular diyordun Hüsnü.
Aa, biz mi unutacağız?
Aa,
Vay be.
Vay be abi, vay vay. Aşk olsun, biz o kadar vefasız mıyız ya?
Yok be güzelim ya. Ben öyle bir şey demedim. Der miyim hiç ya?
Yok. Aa.
Gözden uzak olan gönülden de uzak olur demedin mi?
Ha?
Bir kilometre yol yapalım, Çoban Spor bize tafra yapsın. İyi mi böyle?
Ya Suat ya ne alaka var?
Yalan mı dedi?
<laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar ya. Şş, yok şimdi inanmayın siz de. Arkadaşlar hadi iyi bakın kendinize ha.
Güle güle başkomiserim.
Başkomiserim, Güle güle.
Erkan gel bakalım. Hadi.
Tekrar bekleriz. <laughs> Çok memnun oldum komiserim.
Beni unutmayın ha.
Unutur muyuz başkomiserim?
Unutur muyuz
Evet. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Bunu saymıyoruz müdürüm. Yine bekliyoruz hepinizi.
İnşallah. Tabii geliriz inşallah. İstanbul'a gelen de bizim misafirimizdir ha. Haberiniz olsun. Tamam mı? Hadi.
Tabii zevkle zevkle.
Hoşça kalın.
Buyurun.
Hoşça kalın.
E hadi yüzün gülsün artık biraz.
Alıştık be kızım.
Tanıştığımıza çok memnun oldum Haluk müdürüm.
ben.
Vallahi benim pek aklıma yatmadı başkomiserim. Böyle cennet gibi yer dururken ne işin var İstanbul'da?
Ne yapalım müdürüm? Ben huzura değil kavgaya alışmışım. Bana burada rahat batar.
E ne yapalım? Kalın sağlıcakla. Hadi bakalım.
Baba.
İyi yolculuklar.
Baba bak.
Ah.
Vay çok yakışmış oğlum.
Vay yakışıklıya bak be.
Gel, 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 gel.
kuzusu.
<laughs> Hadi.
Gel bakayım.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Açık olsun.
Güle güle başkomiserim.
Hoşça kalın.
Hadi.
Güle güle.
Hadi hoşça kalın.
Hakkınızı helal edin.
Hadi bakalım. Güle güle.
Hadi el salla.
Güle güle başkomiserim.
Nasıl insanlar Ali.
Hakan'la Aylin gelmemiş.
Ya dükkanı boş bırakmayalım dedik. Ayrıca biz yetmiyor muyuz yani?
Hadi lan ne alakası var?
Allah Allah.
Alındın mı hemen? Allah Allah.
Ya lokum alsaydık şuradan Suat abla.
Ay alırız kızım lokumu alırız. Asıl safran bulmamız lazım gitmeden.
Nereden bulacağız?
Şuraya bir yere soralım gel.
Suat kızım.
Tamam gel.
<laughs> Hadi, hadi,
Kilosu yirmi beş bin lira onun ya. Yürü yürü.
Hadi, hadi.
Çocuklarımızı alıyoruz.
Ya basalım gidelim işte. Bitmez sizin alışverişiniz. Değil mi lan Haydar Bey?
Evet.
Ya bu soğuk hava çok hoşuma gitti. Biraz yürüyelim mi ha şöyle hızlıca ha?
Ya baba Allah'ını seversen hadi basalım gidelim, yürümeyelim artık.
Hadi hadi gelin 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 hadi.
Bıraksak Bolu Dağı'na çıkacak.
Al bakalım oku.
Maşallah desene maşallah.
Ya bir baksaydık şuradan lokumlara.
Ya ne lokumu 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 senin geldiğimizden beri ya.
Bak, bak.
İyi günler başkomiserim.
İyi günler, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim, sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Üşüdüm vallahi.
Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Başkomiserim.
İyi günler.
Hadi.
Güle güle başkomiserim. Her zaman bekleriz.
Kolay gelsin. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. İyi bakın kendinize. Görüşürüz.
Görüşürüz
Kolay gelsin.
Bu ne samimiyet ya? Ha? Belediye reisi sanki kardeşim. Çoban reis.
Sevilen bir insanım oğlum ben. Kıskanma. Kıskanma hemen.
Hadi hadi direksiyona.
Ben Safranbolu'nun önde gelenlerindenim oğlum.
Tamam tamam baba.
Dur yavaş.
Suat ne kadar özledim.
Ay. Lan bu kadar mı özlediniz lan babanızı? Biraz daha sarılın bakayım.
Babam benim be.
Oy,
Özlemez miyiz ya?
Oy yavrum.
Babacığım sensiz hiç tadı yoktu evin.
Oo. Hadi canım bırakın şimdi ya.
Vallahi ya.
Çok özledik baba ya.
Atıyorsun. Ciddi mi lan?
Yemin ederim ya.
Sen geldin de ev eve benzedi Hüsnü. Ay bunu da çok özlemişim ben. Oh. Oh.
Vallahi bunlar yaşlandırdı baba beni ya. Ev, aile falan ne zor işlermiş bunlar ya.
Bu benim gömleklerden mi?
Yok baba, bu benim çekmecedeydi ama.
Ha. Neyse neyse tamam hadi boş.
Yakışmış oğluma. Maşallah. Ya değerini bilin babanızın oğlum.
Zelişim olmasaydı bu kadar erken bitmezdi bu iş. Bir baktım küçücük kızımız büyümüş, televizyona çıkmış, kimlere kimlere kafa tutuyor. Gurur duydum be, gurur.
Baba ağlatacaksın ya.
Yok ağlanacak bir şey. Bir bakın bakayım bana. Tamam hepimiz üzüldük ama geçti gitti. Önemli olan bizim aile olarak zor günde bile dimdik ayaklarımızın üzerinde.
Suat! Suat! Kız lokumlar nerede bulamıyorum.
Lan sen işin...
Ne oluyor ya?
Nazike.
Kesme adamın sözünü teyze.
Ay pardon.
Evet ne diyordum? Görevden de yüksünmem. Memleketin her yerine de giderim, gıgım çıkmaz. Ama sizi özlemek benim belimi büktü be. Gözümde tüttünüz hepiniz be. Allah ayırmasın bir daha ya.
Oo. Amin amin. Babam benim be.
Ay teyze ben duygulandım vallahi.
Ben de Suat, ben de.
Hüsnü abi de döndü. Bir de şu adamları yakalasak keyfimize diyecek yok.
O da olacak. Az kaldı.
Merkez kırk beş kırk iki. Merkez kırk beş kırk iki.
kırk beş kırk iki dinlemede tamam.
Polonezköy çıkışında arabasının içinde kimliği belirsiz.
He.
Aa, hoş geldin abi, ne haber?
Abi hoş geldin ya nihayet.
Aa Hüsnü abi!
Ne haber? <laughs> Ne habersiniz?
<laughs> Hoş geldin abi. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Gel, gel, gel.
Özledik be abi ya.
Tamam, tamam abartmayın ya.
Ya biz de gelecektik ama işler bırakmadı.
Gelir gelmez iş başı mı yaptın abi?
Ee, öyle, öyle ne yapalım?
Evet.
He.
Hadi bakalım, işimiz var. Oturun, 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 oturun. Başımızdaki dertler yavaş yavaş bitiyor. Sezgin'le Veysel'i yakaladık mı iyice rahatlayacağız.
Şimdi ne yapıyoruz baba?
Helal. Başkomiserimiz olaya el koydu.
Muhbir olarak kullanabileceğimiz kim var?
Sezgin'in çevresinde ifade almadığımız kimse kalmamış. Ancak Cengiz'in geçmişi yeterince deşilmedi. Biz birkaç tane cezaevi arkadaşının yerini tespit ettik.
Ali ile çıkıp bir yoklayalım şunları.
İyi olur, iyi olur. Evet, gelelim şu cinayet dosyasına. Nedir dün geceki olay Aylin?
Ee, Rıza Baba, Nihal adında bir kadın.
Otur, otur.
Evet evli ama e, kadının ilişkisi var. Önce kocasıyla tartışıyor. Sonra da arabasıyla evinden ayrılıyor. Evdeki personelden duyduğumuz araları kopma raddesinde.
Nihal'in son arama ve mesajlarında kocası Tarık var.
Peki mesajların içeriği ne?
Son bir kez konuşmak istediğini yazmış. Karısını daha evine çağırıyor. Ki bu adamı baş şüpheli yapıyor.
Barışma bahanesiyle kadını çağırıp öldürmüş.
Bizim de aklımıza o geldi abi.
Adamın yerini tespit ettiniz mi?
Arkadaşlarıyla ava çıkmış. Kaldığı dağ evinin yerini öğrendik.
Gidip getirin hemen. Arkadaşlarını da tespit edin. Her birini araştırmak gerek, tamam mı? Hadi.
Anlaşıldı Rıza Baba.
İyi hadi.
Hadi.